Arkadaşlar, bugün ben tabletimdeki oyunumuza bakıyoruz. Şimdi buna bakacağız. Evet ama oyuna girince bakacağız. Beni izleyin. Bu oyunu ben çok iyi biliyorum.
Peki, peki ne oyunu oynuyorsun?
Çünkü bakın, bu oyunu oynuyorum.
Oo, oyunun adı ne?
Oyunun adı bilmiyorum, oyunun adını.
Oyunda neler var?
Oyunumda bunlar var.
Ne yapılıyor peki?
Buna giriliyor sadece.
Ne yapılıyor?
Ben yeni bir şey öğrendim. Ona bakacağız. <laughs> Hello Kitty'yi biliyor muydunuz arkadaşlar? Ben hemen sizi buna bakın. Ben hemen gidip geleceğim.
Açılmamış daha.
Açılmamış biliyoruz herhalde. Hello Kitty nerede ya? Burada. Geldim.
Orada bak.
Gördüm. Arkadaşlar işte bu da. İşte bu da. Biliyor muydunuz? Bu sizde varsa hemencik bana yazın. Hemencik burada bizde var ya da yok diyebilirsiniz. Ben, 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 ben size kızmam yani. Ben kızan bir çocuk değilim. Bu da. Hello Kitty oyuncağı da var. Kapandı.
<laughs> Çok tatlısın. Evet, oyununu bize tanıt.
Bak.
Hangisi sensin peki?
Bu. Bu benim.
Evet.
Bu. Bu da ablam.
Evet.
Bu, bu da annem.
Oo, hepsi birbirinden güzel.
Evet. Bak köpeği bile var.
Evin de çok güzelmiş.
Köpeği bile.
Hmm, köpeği de varmış. Hepsi birbirinden güzel.
Evet. Bunları ben yaptım.
Senin saçın lila mı? Evet, lila saçlısın. Çok tatlı olmuşsun. Hello Kitty'nin de var oyunda, görüyorum şu an.
Bak şurada. Şurada ne var?
Evet. Evet, çok güzeller.
Başka oyunlara da bakacağız. Bak burada, burada bar, küçük Barbie setleri var.
Oo, çok güzelmiş.
Arkadaşlar bu bazen çıkıyor. Ben bazen oynayamıyorum. Ha, gene başladık. Gene başladık. Bu nasıl bir şey ya? Ya.
Evet. Bize tanıt birazcık. Anlat.
Bak burası banyo. Burası bizim ve ablamın odası. Burası salon. Burası da mutfak. Annem zaten, annem zaten.
Peki pastayı nasıl yapıyordu?
Dur göstereyim. Malzemeleri yok. Şuraya basayım. Basayım yapma.
Şimdi şuraya gidiyoruz. Şuna basıyoruz, alıyoruz. Şuna basıyoruz, alıyoruz. Beyaz diyoruz. Bunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Hop. Bak.
Aa, ne kadar güzel yaptın.
Bakın pasta. Şimdi bunu dolaba koyuyoruz.
Çok güzel oldu.
Oluyor. Bu kadar.
Aferin sana, güzelmiş.
Evet. Böyle bir şey öğrendim. Başkaları da var. Onları şu anda unuttum. O yüzden onları başka başka gün yapacağız arkadaşlar. Kız geliyor sürekli ya, bu ne?
Pastayı yiyorlar mı peki?
Yiyebiliyorlar.
Yedirsene. Merak ettim.
Ya kapat, kapat şu dolabı. Bazen gıcık oluyorum.
Oo, hepsini anneye yedirdin. Anne kilo alacak şimdi.
Hayır, alamıyor ki bu oyunda.
Aa, iyi o zaman.
Alamıyoruz.
<laughs>
Ve yalnız kendimi büyütebiliyorum bu oyunda.
Öyle mi?
Evet. Bak şuraya basıyorsunuz. Böyle
Evet.
yapabiliyorsunuz.
Oo, evet.
Gördünüz mü? Bugün daha günü de var. O yüzden böyle de var.
Ay, çok korkunç oldular sanki.
Hayır, bunlar doluyormuş gibi. Yani arkadaşlar.
He.
Oy. <laughs> Arkadaşlar böyle işte.
Hmm, çok tatlı oldun.
Böyle işte videomuz. Arkadaşlar şimdi ben bir de ne yapıyorum? Bak bu Hello Kitty'den çıktı. Bu, bu bir yerden çıktı. Bakın bu nasıl oldu sence? <laughs> Arkadaşlar şimdi kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Ya beni babere.
Üzüldün mü sen?
Hayır. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Artık bitirelim mi videomuzu?
Bitirelim.
Peki en son ne demek istersin?
En son görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Baş, başka günlerde biz biz o, o gün hemencik o videoyu kaçırmayın. O, o günde biz oyuncak alacağız. O videoyu sakın kaçırmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutursanız da canınız sağ olsun. Ve atarsanız da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Hello Kitty. Voila.